Pişt. Cennete mi düştünüz?
Evet.
Ne alacaksınız? Ne seçeceksiniz?
Cips. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bunlar gözüme biraz tuttu ama yok. Bunlar da çok küçük. Mini, mini market.
Hmm. Kerem sen ne alacaksın?
Ya eskiden bir tane X X L diye bir cips vardı. Onu seviyordum ben ya.
X X L.
Hmm.
X X X X L L L X X L L L X X L L L.
<laughs> Hadi cipsini seç.
Tamam.
Seç bak, senin cipsin burada aslında. Sen bunu seviyorsun.
Ben de bunları büyüyünce aklıma geldi.
Tamam, onları koy. Onları koy.
Onlarla büyüyünce yaparız.
Anne benim istediğim
Bunları aldı.
Anne.
benim istediğim cips burada değil.
Bakayım ona bakayım.
Bakayım aynı boydalar mı? Aynı boydalar.
Seçtin mi Kerem?
Ben seçemedim.
Doritos olsa ben Doritos'u alacağım da.
Seçemedin mi? Sen?
Doritos. Doritos.
Burada Doritos yok.
Bence de yok.
Lay's al. Bak Ruffles var. Ha, burada var Doritos.
Bunlar çok acı ama.
Anne bak bir.
Çok mu acı onlar?
Anne.
Abi morlar.
Efendim.
Bu dünyanın en acı doğru en acı cipsi dünyanın bak.
Gerçekten mi? Sen yiyebilecek misin onu?
Yes.
Vallahi dünyanın.
Abi alalım bence.
Tamam.
Ben alacağım.
Ben üç kez hepsini bitirdim. Ama sonra dilim tutuştu.
Tamam. Hadi alıyor musunuz şimdi?
Ben ne alsam, bunu mu alsam?
Alıyor musunuz?
Ee, yok ben şunu alacağım.
Anne ben bunu mu alsam ya?
Sonra anne.
Karar veremedin mi?
Alıyorum sana.
Tamam, başka bir yerden alırız beğenmediyseniz. Hadi tamam.
Hayır Furkan onu alma onu alma benim dilim tutu dilim tutuştu.
Tamam, beğenmediyseniz başka bir yerden alırız. Bırakın onları.
Tutuşmaktan ağladım ben.
Aa, cips. Bu kadar cipsin arasından cips seçemediler.
Oha, o zaman almam.
Tamam, hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Sen onu mu aldın yoksa? İstersen başka bir yerden alırız. Hadi bırak şimdi onu. Beğenmediysen. Tamam.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
X X L.